Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. İnanın bana üç gün iki gün neyse yaktı buraları otuz üç derece arkadaşlar. Ama sabahtan beri yağmur arkadaşlar buraları e, yerle bir etti. Gece tüm gece yağmur yağdı arkadaşlar. E, ben de kuşlarımı saat bir itibariyle yavruları saldım arkadaşlar. Bakınız ikiyi yedi geçiyor. Maşallah arkadaşlar. Gerçekten çok güzel uçtular. Ee, bakalım Almancı da aralarında arkadaşlar. Ee, kümesi gene her zamanki gibi standart temizledik. Bunlar uçuyor. Ama birazdan size bir sürprizim var arkadaşlar. Bakalım ee, sürprizi beğenecek misiniz sevgili dostlarım? Kümesi görüyorsunuz zaten her zamanki hali. Bakınız maşallah çok güzel uçtular arkadaşlar. Şu anda bir saat yedi sekiz dakikadır havadalar. Gerçekten e, sevindirici nokta. E, hava birden gene ısındı. Çok aşırı yağmur yağdı arkadaşlar. Şuralara şöyle bir göstereyim de artık çekmiyor. Bakınız buralar komple su arkadaşlar. Ama e, tabii bitkilere, e, bitkilere de tarlalara da su lazım arkadaşlar. E, üç iki gün otuz üç dereceleri gördü. Kuşlar on dakikayı çıkaramıyordu. Bakınız hayvanlar maşallah arkadaşlar. Güzel çektiler, güzel uçtular şu anda. Ev üzeri uçuyorlar. Evet arkadaşlar, eğer şu kamerayı şöyle sabitleyebilirsem bakayım. Şöyle sabitleyelim dostlarım. Olacak mı? Şöyle. Evet sevgili dostlar. Bu arada herkese çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Temin baktım. Kanalımız üç bin iki yüz aboneyi gördü. Eline emeğine sağlık herkesin. Beni takip eden, e, beni dinlemeyi, seyretmeyi e, zevk haline getiren herkese çok teşekkür ederim. E, lütfen bundan sonra da yorumlarınızı, beğenilerinizi, ne bileyim arkadaş davet etmelerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. E, sizler sayesinde kanal büyüyor. Yani ben benim çekmem, etmem veya video atmam hiçbir şey ifade etmiyor. Siz bakmadığınız sürece arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar daha ileri noktalara gideriz. Kanalımız sizlerle beraber hep beraber şöyle büyütürüz. Dediğim gibi inanın bana ben bu kanalı e, hani aktif ettiğimden beri arkadaşlar e, şimdi gerçekten sevildiğime, e, küçüklerim tarafından sayıldığını, e, sayıldığımı daha doğrusu arkadaşlar anladım. E, ben de elimden geldiğince size her konuda güvercin hakkında arkadaşlar her şeyi, yani posta güvercin hakkında, oyun kuşları tam daha şeye girmedi, randımana girmedik arkadaşlar. Çünkü dedim ya uçuramıyorum edemiyorum diye yavaş yavaş kaldırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ama e, güvercin hakkında anlatmaya çalışıyorum. E, ve e, sizden de takdir görmek beni gerçekten memnun ve mutlu ediyor. Dediğim gibi üç gün arkadaşlar yaktı. Şuraya bakınız. E, Arap gibi olduk tabiri caizse. E, ama e, Bu haftayı tam e, yağmurlu veriyor. E, bakalım arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. E, biliyorsunuz beyaz boncukları transfer ettiğimiz yer vardı ya arkadaşlar. Evet, orada e, beyaz boncuklarımızı biliyorsunuz. Birisi e, atmaca kola duvara vurdu. Birisini kaybettik. Birisini biliyorsunuz yatellere çarptı. Bilmiyorum. E, yirmi beş numaramız hala yok arkadaşlar. E, akıbetleri ne bilmiyorum arkadaşlar. Hala dernekte gelen kuşların bazıları yaralı geliyor. WhatsApp'a yazıyorlar arkadaşlar. Şimdi o aldığımız e, kuşları getirdiğimiz yerde e, dün konuşma yaptım. E, e, telefon görüşmesi yaptık daha doğrusu. E, ve e, kendisi de çok üzüldü arkadaşlar. Ama e, bana öyle bir kuş e, sahiplendirdi ki arkadaşlar. E, yani gerçekten kaliteli bir kuş. Şimdi e, geçen senenin yavrusu yarışmış, uçmuş. E, Amsterdam'dan arkadaşlar. Bu Amsterdam'da e, aldığımız, getirdiğimiz yer. E, o kuş dernekte güzel dereceler almış arkadaşlar. Üçüncü as güvercin olmuş yavruyken. Bu senede yarışlardan çipini inanın bana temin çıkardım arkadaşlar. Çiple beraber getirdik. E, kuşu isterseniz bir alıp geleyim müsaadenizle. Evet sevgili dostlarım, bilmiyorum kamerayla nasıl çekebilirim. Ee, şöyle bakayım bir önce. Şöyle gözüküyor mu arkadaşlar? Evet, şöyle gözüküyor. Evet sevgili dostlar, bunun sonu da yirmi bir. Bakınız kuşa bir bakın şöyle arkadaşlar. İnşallah kamera güzel çekiyordur. Vücuda bakın arkadaşlar. Tamamen üçgen. Hala uçuyor, yarışıyordu kuş arkadaşlar. Ee, ben e, erkek bir kuş. Ee, bakalım ne yapacağız arkadaşlar? Bunu e, öbür şeyler var diye benim taklacıların olduğu e, ne diyorlar ona? Damızlık bölümü. Oraya atacağız arkadaşlar. E, ondan yavru almaya çalışacağız. Umarım şöyle gösterebiliyorumdur size. Gözlere mözlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanat yapısına. Görüyorsunuz. Bu da karartma yapılmış bir kuş. E, iki bin yirmi bir yılının erkek bir kuşu. Bakalım bize hayırlı olsun. İnşallah arkadaşlar bunu, artık bundan tabii yarış marış olmaz bu. Çünkü e, orada yarışıyordu, ediyordu. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle gösterelim, yirmi bir numara. Bunu e, bakalım seneye hangi kuşumuza vurup yavru alacağız. Gerçekten çok iyi bir kuş. Şimdi soyunda Kopman var. Bir de ne vardı? Yani Ardı var bence. Kağıdı vardı ama ben biliyorsunuz kağıtlarla pek ilgilenmiyorum arkadaşlar. Kuşun ne yaptığını kendim e, gördüm orada. Aldığı dereceleri, üçüncü as e, güvercin olması falan. Hepsi mükemmel. Bunlar benim için iyi işaret. Bakınız arkadaşlar. Vücuda bakın.
Görebiliyorsunuz mu? İnşallah tek başımayım arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim eğer gösterebiliyorsak. Bakalım. Evet. Kuşumuz bu. Görüyorsunuz gitmek istiyor. Şöyle kanadı da açalım. Görüyor musunuz? Bize hayırlı olsun sevgili dostlarım. Bakalım ee, neler yapacağız. Bundan şu gözünü de göstermek istiyorum size. Görüyorsunuz. Her iyi kuşun gözü farklı oluyor arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar gözlere takıyor. Ee, veya e, yok teleyi buradan uzun olacakmış, kısa olacakmış. Arkadaşlar kuş havada, havada. Bu e, yarış sandığında yani yarış kamyonundan nasıl geliyorsa kuş sizin e, pedirgenizde o olması lazım. Bu arada yavrularımız arkadaşlar bir saat on beş dakikayı devirdi. Şu anda kısa dönüyorlar. Ee, bir dakika. Evet dediğim gibi sevgili dostlarım. Şöyle kamerayı elimize alalım. İnşallah çekmiştir güzel. Şöyle alalım bakalım arkadaşlar. Yavrularım hakikaten bir saat on beş dakikayı doldurdu arkadaşlar. Şuna bakın. Maşallah. Ee, çok güzel uçuyorlar. Bunların da yarışlarına çok az kaldı arkadaşlar. Yakında çip için çağırırlar derneğe. Kuşu gördünüz. Umarım tek başıma iyi çekebilmişimdir arkadaşlar. Bakalım yeni kan, yeni ee, ne oluyor? Yeni kan, yeni kuş arkadaşlar. Yeni heyecan. Evet şöyle. Bunların uçtuğu yeter arkadaşlar. Gel, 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 gel. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar bir tane bitik halde bir kuş geldi. Vallahi çatıya attı. Come on, come on. Allah Allah. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Maşallah, subhanallah sizlere. Gel. Almanca hemen iniyor arkadaşlar. Kendi evi gibi. Aşağı yukarı bir on gün oldu herhalde bende. Bu saatten sonra onun gideceği yok arkadaşlar. Geldiği kilometre en aşağı iki yüz elli. Yani o cızık haliyle o bir daha buradan gidemez bence. Bakalım. Evet arkadaşlar ne dedim size? Bitik bir kuş geldi dedim. Yabancı. Bu da yabancı. Bakınız. Benim değil arkadaşlar. Ayağında boncuk var mı öbür tarafında? Evet sarı boncuk var. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Bizim kuşlarımız başka bölgelere, başka kuşların, başka kuş, e, kuşçuların kuşları da bu bölgelere geliyor. İşte yavru böyle rizikolu arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah. E, bir saat on beş dakikayı devirdik. Durun bakalım, yem alalım, içeri çağıralım. Ondan sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar canlı canlı şahit olun. Yakalayacağım şimdi elimle. Yakaladım arkadaşlar girmeden. Bakınız. Yabancı bir kuş. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Çok da güzel bir kuş. Bu Belçikalı mı? Bakayım bir. Yok, Hollanda arkadaşlar. Neyle? Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlarım? Bunu da hemen e, kuşların yanına gelmeden hemen ne yapalım arkadaşlar?
Bölümümüze atalım. Ona sonradan bakarız. Önce videomuzu sonlandıralım veya bakınız maşallah arkadaşlar hiç zorlamadan o kadar uçmalarına rağmen yağ, ilk saldığımda bir yağmur başladı arkadaşlar. Allah'tan. Bakınız bu arada Almancı. Bakınız ne kadar susamışlar sevgili dostlar. Hava bunaltıcı bir hava var. Kaç gündür otuz üç derece dediğim gibi. Ondan sonra arkadaşlar yağmur patlak verdi. Hollanda'da zaten standart beyler. Eğer üç gün biraz hava gerçekten böyle sıkıcı oluyorsa ve yağmur, yağmur diyorum, güneş çok fazla vuruyorsa ondan sonra Avrupa'da yaşayanlar bilir, hemen patlak veriyor arkadaşlar e, yağmur. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi e, an itibariyle üç bin iki yüz abone. Biliyorsunuz e, çoğu arkadaşım, yani siz izleyenler hepiniz uğraştınız arkadaşlar. Kanalı bu, hale, bu e, e, hale getirmek için e, ben de elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Şimdi bazı arkadaşlarım soruyor, Ergünay abi kuşların soyları ne diye. Arkadaşlar ben e, doksan yedide buraya geldim. E, doksan sekiz doksan dokuzda e, postaya başladım. Ondan önce hep oyun kuşlarım vardı. Oyun kuşlarımı getiremediğim için arkadaşlar babamdan, rahmetli babamdan, çünkü o zamanlar gerçekten zordu. Ee, ne yaptık? Buradaki bir yaşlı e, eski postacı bir abimizden dedi ki bunlara başla. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? iki üç tane süs kuşum vardı. Aralarına bir tane böyle saz kanat, bir tane Belçikalı indi arkadaşlar. Cızık. İnanın bana yem yerken böyle e, kendini öldürecek. Yani o kadardı. Aradık sahibini. O e, dişi bir kuştu. O arkadaşlar e, o dişiyle ve bizim derneğimizden Waitering diye bir adam vardır. Vefat etti arkadaşlar. Teletek sonuçlarında görebilirsiniz. İyi bir yarışçıydı. Ondan şöyle bir yavru getirdim arkadaşlar. Bu süs kuşlarının altına koydum. O da erkek çıktı arkadaşlar. Ben onunla o Belçikalı yakaladığım Belçikalı'yı girdim. E, Waitering'in soyu arkadaşlar, yani bizim e, yavruyu getirdiğim soyu yüzde kırk yüzde elli yansı. Yani kuş. E, öteki de arkadaşlar e, Belçika soyuydu. Ve o da yaşlı bir adamdı. Vefat etti son arkadaşlar o. Ve onlar birbirine kırarak arkadaşlar e, bu hale getirdim. Tabi o sıra e, sağdan soldan kuşlar getirdik. E, gelen oldu. Ne bileyim e, dernekten verenler oldu. İlk başladığımda iki bin yılında arkadaşlar. Ve e, bu hale getirdik. Ama özünde arkadaşlar bak kaç senedir bekliyorum. Besliyorum pardon. Hep saz kanat var arkadaşlar. Ve koyu gök. Çünkü bu şu koyu gökler dediklerim arkadaşlar Belçika soyu böyleydi. Böyle koyu bir gök. Şöyle bir gök arkadaşlar. Saz kanattı. Öyle devam ettik arkadaşlar ve e, kendi yağımızda kavruluyoruz e, ve güzel dereceler aldım eski evde. Fakat bu eve sekiz senedir bu eve taşınalı arkadaşlar. Çok iyi kuşlarımı, şampiyon kuşlarımı, as kuşlarımı bu eve alıştırırken hep kaybettik arkadaşlar. Çoğu o ev yıkıldı komple ama ondan sonra tabii e, biliyorsunuz buradan sıfırdan başlar gibi bir şey olduk. Bakalım e, dediğim gibi kendi yavumuzda kavruluyoruz. E, önemli olan yarışmak, bu zevki tatmak. Her zaman söylüyorum. Gerçekten kuş yetiştirmek, özellikle posta yetiştirmek e, meşakkatli bir iş arkadaşlar. Çünkü bunun antrenmanı, vitamini, aşısı, ne bileyim yarışı, kaybolması, doğanı, atmacası, e, kedisi, her şeyi var arkadaşlar bunların. E, oyun kuşu olsa veya öbür türlü kuş olsa, yarışma kuşu olmasa e, kuş hastalanınca ne yaparsınız arkadaşlar? Ayırırsınız. E, on gün on beş gün tedavi yaparsınız, uçurursunuz. Ama bunlar bir yarış atı edasında her hafta tam yüzde yüz sağlıklı olmaları lazım ki arkadaşlar her hafta yarışa gidebilsinler. Bu arada otuz yedi numaranın boynuna bakın arkadaşlar. Tamamen geçti. Çok az bir e, kabuk bağlamış yarası var. Başka da bir şey yok. E, maşallah düzeldi. Ama bu arada arkadaşlar kızgınlıklara bakın. Bu arada yirmi beş numaraya gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. E, bayağı umudum vardı o kuştan. Tahminim eğer o bir yere vurmasaydı arkadaşlar yüzde bir milyon. Ben öyle diyorum, gelirdi. Bakınız tek gelmeyen kuş o olmamalıydı yani. Ama nasipten öte yol, yol yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yeni transferimizi gördünüz. Bakalım hangi dişiye seneye e, vuracağız. E, hep beraber göreceğiz. E, sahiplendik. E, ama dediğim gibi kağıtla kürekle işim olmaz. Kuşun ne yaptığını ben yavruyken de biliyorum arkadaşlar. Ondan sonra şimdi gittiği yarışlarda da biliyorum. Ee, iyi dereceleri var. Ee, bakalım arkadaşlar, bize hayırlı olsun. Ee, bugün de böyle bir video yaptım size arkadaşlar. Hem e, anlatalım. Bakalım hafta sonu arkadaşlar yarışları kendi derneğimizde veremeyeceğiz. E, kuşları çünkü e, az kuş gideceği için e, uzak bir yerde e, başka dernekte, yani büyük bir dernekte verin diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar ne olur eder. Ee, eğer verirsem e, zaten hafta sonu görürsünüz. Eğer veremezsek de artık bırakırız. Yavrular çünkü iki hafta sonra başlıyor tahminim. İki hafta sonra yavrular veya öbür ikinci tura da e, yarışmaya çalışırız. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu akşam belli olur. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi sayenizde üç bin iki yüz abone. Güzel bir sayı olmaya başladı arkadaşlar. E, hepinizin eline, koluna, yüreğine, yazınıza sağlık arkadaşlar. Ve ne diyordum ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.